Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlere cover'ın anlamını anlatacağım. Cover her yerde karşınıza çıkmıştır. YouTube olsun, Instagram olsun, Discord olsun. Discord ne alakalı? Bir anda aklıma geldi. Ya da TikTok olsun. Her yerde karşınıza çıkmıştır. Peki cover'ın anlamı ne demek? Hemen anlatıyorum. Diğer adı aranjman. Tamam mı arkadaşlar? Cover ya da aranjman, hangisini tercih edersiniz bilmiyorum. Müzik camiasında önceden seslendirilmiş bir müziğin ya da şarkının daha sonradan başka birisi tarafından seslendirilme işlemine deniyor arkadaşlar. Mesela siz atıyorum bir şarkı yaptınız. Sonradan başka biri sizin şarkınızı aldı, söyledi. Yani aynı şarkıyı gene yaptı. Onun yaptığına cover deniyor arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ve bu videomuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.